Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Story Mode'dan Skull Girls'ten, yani SKULL diye yazılıyor İngilizce. <laughs> Neyse, nasıl okunacağını bilmiyorum ama oyunun ismi bu. Şimdi benim gözüme kestirdiğim bir şu üçü var. Allah. Bir tane de kırmızılı bir şey var. Blaine miydi adı, neydi? <laughs> Neyse. Oh, pardon. Neyse. <clears throat> Dilerseniz başlayalım. İnşallah sesim geliyordur. En son videoda bakacağım. Yani videoya bakacağım. Düzeltimlerde. Bismillah diyerek başlayalım. Allah. Karaktere değil. Karakterimin bilene değil. Haydi başlayalım. Bismillah.
我が王国のために。
Hayır, hayır. Parsoğlumu halledemezsin. Parsoğlum benim özel bir kere. Ne haber? Nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Karı sende de bu iş var mı? <laughs> Gel gel. Gel, sana hediyem var, gel. Yok yok, öyle olmaz. Çok ayıp. Düzgünce geleceğim. Tam da koruma olunca yapılmaz ama ya. Tamam. Şansıma. Yakınlaşsam full vuracak ama arkadaşlar yani. Full savunma anam. Bak, savaşmaya çalışınca böyle oluyor. Sibirella'yı sona koymamın tek sebebi onu kullanmayacağım. Ay, ya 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 ya. Sihir. Böyle giderse berabere kalacağız. Çünkü benim ne karakterimi öldürebildi ne bir şey yapabildi bu. Bot kardeş. Bir de ben bunu akıllı sanıyorum. Gel gel. Gel gel gülme. Vallahi akıllıymış. Gel yakınıma gel, sürprizim var. Aa, ayıp ediyorsun. Pi. Eyvah, dokunmatik gitti.
Yok. Bu arada şarj izin vermiyor dediğim nokta şu. Şarj bazen oyunlarda hareket etmeme ya da dokunmatikte istediğimi yapmama izin vermiyor. Onu kastediyorum ben. Eyvah, sıfır hasar verdi. Bu ne? Lan gelsene. Manyak. Ben yakıncıyım. Ah. Tamam, bu da seninle geldi. Ne? Ya şaka mısın? Hayır, Sebirella'ya kalmayayım. Sebirella'ya kalmayayım. Ama bir dakika, Sebirella'ya kalayım bir de bakayım ne bok oluyor. Dur. Heh. Eyvah, 40 dakika. Ya. Gel gel gübüme gel böğrüme domdom kurşunu. Allah. Lan bunu yeniyordum ama. Gel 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 gel. Gel acil gel, ağzını sıçmayayım senin. Dur. Acil. Heh.
Ignorance is no excuse for defending
İşte budur. Zaman yetti. Canım. <laughs> Öyle basasım geldi. Bir deneyeyim dedim. Neyse. <clears throat> Yeah. Bir de bununla savaşalım. Bismillah diyelim. Şükürler olsun Sebirella yok. Tamam. Bismillah diyelim.
Took you long enough to pick me.
Tamam. Acaba yener miyim? Onu merak ediyorum da. Yeneriz yeneriz. Bizim şey süpürgeli abla biraz fazla ağır başlı. Bari Umbrella olsun da. Aa hayır. Umbrella daha kötü, daha yavaş. Hayır. Ağzını sıçarım, hayır. Mükemmel dokunmatik ve mükemmel savaş.
おじけづいた？
Gel gel.
ほら上。
Medikal nasıl yapıyoruz ya?
やっばい。
Bir kere uzaklaş git sen. Ay. Bir taraflarına geçiririz öyle, ne yapacak işte. Abo. Ne yaptın? Ağzına sıçarım seni. Köpek. Ya böyle şey mi olur? Hayır. Parsolunu halledecek belli. Belli zaten, belli zaten, belli zaten, belli zaten. Yeminle belli. Öldü.
Halletti benim Umbrella'yı. Yemin ederim halletti.
ダイヤモンド
Belliydi.
よし。
Full saldırıyor ya bir de. Gıcık.
まあまあ、おっと。
Am.
おっと。
Dayanamadım. Kurban olayım.
スマイル。
Ya. Umbrella'mı hallettin zaten ya. İki karakterle Parso'la savaşacağız.
顔上げろ。
Bu ne IQ?
まあまあね。
Aman yanlış yaptık.
勝利への
Bir oldu.
マグレよ。
連中を焼き殺せ。
おっと。
Gel gel.
まさか。おっと。顔上げろ。
Lan bastım ya.
顔は触るな。
Nasıl? Hayır. Ben korumayı çakmıştım.
ああ、顔はおっと。
連中を焼き殺せ。
Gel gel yakınıma gel. Sürprizim var. Vallahi sürprizim var. Çok güzel bir sürpriz.
顔はやめ。
Şu zamana kadar şey mi kastı? Ananı.
ビターレが望むのは勝利だけ。
Nasıl? Ya yapmıştım ama. Ne? <laughs> Aa, ama Umbrella ile yapmamıştım canım. Onu bizimkiyle yapmıştım. Bizim şu süpürgeli ablayla. Maria. Yanlışlıkla birinin bilgilerine girdim. Peacock'ta oynanmaz ki istiyor ya. Dur bir bismillah. Bismillah, bismillah. Bir tane Peacock'um vardı benim. Nerede o? Yanlışlıkla sattım mı onu? Sakın bana deme sattım. Nasıl? Sattım mı ben onu? Ne? Aa, bu da olabilir bu arada. Ben onu satmazdım ama ya. Bir dakika. Fighters'lara girelim mi? Nasıl? Ama... Oo, ha. Nasıl sattım mı ben o Peacock'u? Hayır, satmayacağım. Hiç boku satmayacağım bu karaktere. Bilmiyorum paintball'ı. İleride lazım olacak. Ya şaka mısın? Peacock'u... O Peacock'u satmam ben. Nasıl ya? Ya da ben 667'liği sattım mı sana? Allah'ım. Neyse tamam gir ya. Gir gir. Yemin ederim yakacağım. Gir. Ay.
クレイグ、先に行け。
Aslında yine aynı hatayı yapıyorum bence.
まあまあね。
情け無用。
Baba baba baba, akıllılığa bak.
カモン聞いたでしょ。
Ben seni come on baby yapacağım ama.
まさか。
İki tane birden koyamadık mı ya? Hii, şimdiye kadar kassaydım çok daha mantıklı olurdu.
焼き殺す。
Gel gel yakınıma gel. Sürprizim var sana. Gel, çok güzel sürpriz.
舞い上がれ。
やっぱりもう大丈夫よ。
私は負けない。
どっか行って。
Çok daha havalı bir şey değildi aslında. Neyse, hepsini kendi başına Parsoğlu olarak şey yapmak yerine.
援護しろ。
Baba baba baba. Maria ile oynayamıyorum herhalde.
顔はやめて。
Olursun tabii. Witch.
顔上げろ。
Dur dur, yakınıma gelsin. Gel yakınıma. Sürprizim var. Vallahi sürpriz bu sefer. Teşekkür ederim.
まあまあね。
Hehehe.
よっと。
Ay. Ya. Hallettik. Gel gel. Sürprizim yok bu sefer ama. Bu var.
おじけづいた？
Dur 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 dur. Hepsini de Maria ile idare etmeyeceğim. Bununla idare edeyim. Yani Parsoğlu'na. Kurban olurum kadına. Dur dur dur. Bir kere havaya fırlatabiliyoruz mu ya adamı?
安い攻撃だ。
Nasıl? Yakarım ha sana. Karı.
行くわよ。
Aha aha aha.
まあまあね。
Ananın karnından savaşta doğmadın. Git karı. Mükemmel hava. Mükemmel hava. Şimdi bazen şarj bazen hareket etmeme ya da bir şeyler yapmama izin veriyor. Bazen de izin vermiyor. Ama böyle bir sıkıntı şu anlık yok. Allah'a şükür. Sizlere video çekebilmek benim için onur, mutluluk, gurur. Her şey var yani <laughs> içimde. Heyecan bile var bu arada. İlk günkü gibi. Utangaç bir insanımdır ben. Şimdi son maçımıza giriyoruz. Sonrasında ben ana ekrana geçip size bay bay diyeceğim ve videoyu kapatacağım. Ama öyle böyle bir bay bay olmayacak. Çok böyle neşeli bir bay bay olacak. Tamam. Eşit gibi bir şeyiz. Bence idare eder. Abriella bir tık şey ya. Riskli bir durum şu anlık. Şu ana kadar şey yaptık yani. <laughs> Bir kere kaybettik. Bir daha kaybetmeyiz yani. Böyle şey mi olur?
Full saldıracak. Ne? Biz saldırdık. Bir bok olmadı. Ah. Lan. Lan lan lan. Nasıl bir hız o? Hem de hiç bok yapmadım. Daha. Mükemmel Piper. Piper'ı da seviyorum ha Brawl Stars'ta. Biliyorsunuz zaten. İlk videomuzda söylemiştim. Aa, bu ne? La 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 bak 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 bak. Otomatik ilerliyor. Şarjı çıkarırsam olay bitecek. Şarjım da 13. 2 dakikada bitirirdim ben bunu. Acaba. Acabası.
平気よ。
Acabası. Acabası.
平気よ。
Hayır. Ya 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 hayır. Kendimi saldım. Yanlışlıkla oldu. Kendimi saldım.
勝っちゃったみたい。
Yeter lan. Bir dakika. Şarjım 13 değil mi? Git. Sevgili. Git git git. Allah'ım. Şarj izin vermiyor ya koruma yapmama. Aa. 2 dakikada hallederim ben bu işi. Yakacağım seni karı. Full. Bir daha hava. Bir daha Parsol hava yolculuğu ister misin? Ha. Ne yaşıyorsun?
平気よ。
Parsol hava yolculuğu istiyorsan söyle. Yaparız. Gülüm yapma gülüm. Öldürürsün kendini. Akıllı da ha.
こいつをくらえ。
Aa, çok yanlış zaman. Ya yanlış zaman. Yanlış zaman. Dur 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 dur. Full full yıkalı. Maria bir anlığına savaşta olduğunu unuttu. Dur. Dur.
We'll see.
Yok ya, daha ölmeden şey yapmak istiyorum ben. Havaya yollamak istiyorum. Maria hava yollarına hoş geldiniz demek istiyorum. Bir dakika. Anne. Full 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 full.
İşte budur. Maria Hava Yolları'na da yolladık ha. Hadi yine iyisin. <laughs> Parsoğlu'ya yollayacaktım. Ama Parsoğlu önceden yaptık. Evet. Mükemmel son an. Ballarım, peteklerim. <laughs> Bir abladan özenti. Neydi onun adı? Merve Mimo. Heh, Merve Mimo ablamdan özenti. Bir. <laughs> Kurban olduğumun insancıkları. Yerim size. Neyse, videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Öpüldünüz. Seviliyorsunuz. Bye bye.